Ekonomist Selçuk Geçer, son değerlendirmesinde Eylül ayını dikkate aldı. 19 TL'ye henüz çıkmayan doların Eylül ayı içinde ne kadar olacağını söyleyen Geçer, Eylül ayı sonunda benim öngörüm 20 Türk lirasının üstünde bir dolar kuru tutabilirler, ifadelerini kullandı. Geçer, kur hareketlerine bakıldığı zaman da aynı biçimde sertleşmeye başlar. Ben sadece enflasyonun bu etkisinin kura uygulanması ile beraber dolar kurunun 30 Türk lirasının kıyısına gelebileceğini öngörüyorum, dedi. Merkez Bankası'nın müdahalelerine rağmen uzun zamandır 18 Türk lirası bandında seyreden dolar yeni güne 18.39 seviyesinde başladı. Dolardaki yükseliş sürerken yatırımcılar ve vatandaşların korkusu da artıyor. Dolarda yaşanan hareketlilik sonrasında gözler ekonomistlere çevrildi. Yaptığı tahminlerle es getiren ekonomist Selçuk Geçer, yeni tahminleriyle ezber bozdu. Ekonomist Geçer, son değerlendirmesinde Eylül ayını dikkate aldı. 19 TL'ye henüz çıkmayan doların Eylül ayı içinde ne kadar olacağını söyleyen Geçer, oldukça sert açıklamalar yaptı. Geçer yeni tahminiyle ilgili, Eylül ayı sonunda benim öngörüm 20 Türk lirasının üstünde bir dolar kuru tutabilirler, ifadelerini kullandı. Kış mevsiminin sert geçeceğini söyleyen Selçuk Geçer, kur hareketlerine bakıldığı zaman da aynı biçimde sertleşmeye başlar. Ben sadece enflasyonun bu etkisinin kura uygulanması ile beraber dolar kurunun 30 Türk lirasının kıyısına gelebileceğini öngörüyorum, dedi. Selçuk Geçer, ilerleyen günlerde para piyasalarında bir değişim yaşanmazsa dolar fiyatının daha da artacağını söyledi. Selçuk Geçer, ekonomi ve bilhassa dolar tahminleri ile birçok kişi tarafından yakından takip ediliyor. YouTube kanalından yaptığı yayınlardaki değerlendirmeleri, analizleri ve öngörüleriyle yatırımcıların ilgiyle izlediği Geçer bu kez konut sektörüne dair dikkat çeken ifadeler kullandı. Selçuk Geçer daha önce yaptığı yayınlarda sıklıkla dile getirdiği konut fiyatları ve emlak balonuna ilişkin sözleriyle dikkat çekmeyi başarmıştı. Ünlü ekonomist Geçer, TÜİK'in son açıkladığı konut satış verilerini ve konut satışların gerilemesini değerlendirdi ve şöyle dedi. Konut satışları Ağustos'ta bir önceki yılın aynı dönemine göre %12,7 geriledi. Böylece konut satışları ikinci ayda da geriledi. Boşuna çökecek demedik. Balon patladı, patlayacak. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın vatandaşa duyurduğu sosyal konut projesine ve 2+1 evler ile 3+1 evlerin fiyatlarına da değindi. Son dönemde inşaat maliyetindeki artışın durmadığına dair açıklamalara ve çıkan haberlere gönderme yapan ve müteahhitlere seslenen Geçer uygun fiyatlı sosyal konutlarla ilgili, demek ki olabiliyormuş, ifadesini kullanarak şu ifadeleri kullandı.
Hani maliyetler yüksekti. Reis açıkladı, buna da mı itiraz müteahhitler? Doların yükselişine devam edeceğini ifade eden Selçuk Geçer, 1-2 saatlik olay. 1 saatte dolar 30 lirayı görebilir. Hazırlıklı olun. Dolar borcu olanları ve elinde dolar olanları uyarıyorum. Elinizdekilerden olmayın. İleride çok pişman olursunuz, yorumunu yaptı. Euro-dolar paritesinin bozulmasıyla piyasalarda yeni sürecin sinyali verilirken Selçuk Geçer dolar için hazır olun uyarısı yaptı. Geçer, dolarda 19 liraya hazır olun. Dolardaki ilk hedef 19 lira olacak. Bu seviyeye önümüzdeki günlerde gelirsek şaşırmayın. Dolar 27 Aralık'ta 12 liraya geldi. Ama bu artık olmayacak. Merkez Bankası o dönem 20-30 milyar dolarlık bir para harcamıştı. Bu maceranın toplam süreci 5 ay. 5 ay içerisinden 12 liradan tekrar 18,20 liraya çıktı, dedi.